Evet, yayına hoş geldiniz. Zaten yayına geldik ama. Hı. Ömer göster.
I'm shoulder to the holder.
Aha. Çok saklan, koş koş. Hadi bakalım. Böyle bak yapamıyoruz. <laughs> Adam ki. Oğlum kill kirin bu ne oğlum? King. Hep ki. Hep ki. Hep ki yani. Kill hoş.
You messed with the wrong ma.
Kardeşim. Oha lan. Oğlum ben hiçbir şey yapmadan birinci oldum.
Bonnie does
What the fuck? Tamam tekrar yapayım. Hadi bakalım.
Time to turn and burn.
Hadi ya. Adam A F K kaldı. Kardeşim. Hadi, amin sözü de. Yok lan. Hayır ya abi, hayır ya. Yap, yapacağın işine ya. Ama bu oyunda adil yok, iş yok. Oyun artık kitlesi değişti. Hayır. Oh, oh. Kardeşim yavaş.
Cool, you got me.
Abi ben bu ben buna ne diyeyim abi? Oyuna adalet yok desek doğru. Cidden adalet yok. Belli bile görebiliyor bizim nasıl bir adalette olduğumuzu. O bile görüyor fakat biz
I'm shoulder to the holder.
neyiz ama? E ya kim var kesin. Aha. Ben kardeşim uğraşmıyorum. Ben yola ben nasıl gidiyorsam böyle gideceğim. Öyle gideceğim. Yol benim yol nereye gidiyorsa öyle. Abi bir bas gelme lütfen. Bir gelme Allah aşkına gelme. İstemiyorsun. Abi saklanıyor çaldı, ben farkındayım. Yok lan çalı değil.
Çabuk vur vur. Ananı. Adam dolu.
You must be the wrong mom.
Oh.
You got me.
Abi onuncu oluyorum size, yedinci oluyorum, sekizinci oluyorum. sekizinci oldum. Eksi bir. Hiç eksi sıfır yemedim ha. Yesez abi böyle oyunda gidiyoruz. Halis yani.
Time to shoot and loot.
Bu arada gece çekmem nedeni zaten şey biliyorsunuz. Ah.
Hey, I got a job to do.
Abi, bir yol açın. Ben gidiyorum. Kardeş bir yapma, bir geç, bir gelmeyelim. Yeter. Get the fuck off ya. Get the fuck.
Hold on, gang.
Ha?
Never forgets.
Altıncı oldum. Yok lan yedinci. Evet devam ki böyle bok yoluna gitmeye devam ediyoruz. Bunun sonu hiçbir yere gitmiyor.
I'm shoulder to the holder.
Abi ya. Kardeşim herkes hızlı ya. Şöyle döneyim. Ben gidiyorum.
Hey, I got a job to do.
Kardeşim ben gidiyorum. Abi squeak squeak. Bro. Ama şimdi benim götümü taktı. Ben yukarı kaçıyorum. Şuraya koyayım. Az aşağı bir şey düştü. Şöyle gideceğim. Benimki menzil mi bak köpek öldürüyor. Hı.
Oh, did you burn yourself?
Ne? Abi nasıl kurtulur ya? Kafanı. Ben hep pusuyarak oynayacağım artık, yeter. Oyun ortası burası zaten, ortaya geldik biz yavaş yavaş. Klips. Şöyle ben bir... Evet, ihtimalle vurdum. Abi ya hayır. Hayır.
Hey, I got a job to do.
Ha. Abi. Kaç kişi mi attı bir haberim yok, yok var mı oğlum? Ben böyle köşe geçeyim. Hayır ya abi. Ucunda bak dalga zaten osuruk, osuruk dalgası yaklaşıyor. Abi ne yapacağız? Hayır. Abi.
Kardeşim bana bunu. Bak bir yüklüyüm. Adama dalmaya çalışıyorum. Siz düşünün. Adama dalaşmaya çalışıyorum. Yeter ya abi.
This ain't over.
Abi o dislike'ı göten sokarım. Bana bunu yaptırma. Bak. Allah Allah. Bak kendimi öldürtüyorum.
Time to shiver legs.
Uf. Farklı kısacağım.
Now, come on, let me show you how it's done.
Gideyim kışak ha. Vur vur.
Oh, so you think you're tough, huh? Nothing beats a well-welding welder's weld.
Şu anda o duyduğum en uzun ses. Yani oyun içinde. Öyle seslendirme olarak en uzunu bu zaten belli. Rekor şu an ulaştık. beş altı saniye falandır. Evet, haritanın ortasına geldim. Şöyle ben bir köşeye bir saklanayım. Sonra bir geldi mi? Hadi bak, hadi sana müsaade. Bir vuracağım. Bak şuradan da görebiliyorum ha. Bakın. Belki adam buraya gelir. Oğlum ne ara herkes üç kişi oldu? El Primo. Geliyor. Bak şurada. Şurada sakla şurada saklanıyor bak. Menzil ucunda bak. Sesi geliyor. Oha altı yüklü bak, ben nasıl yapacağım? Altı yüklü bak ta şurada duvarda. Geliyor. Bak şimdi. Kendimi iyice yaklaştırma. Adam ne yapıyor? Ha çalıya giriyor. Ha gördü beni. Aa anladım.
Gold Arm Gang never forgets.
Ne? Evet adam şansı çıktı. Dur lan. Dur dur. Çık çık. Heh.
Now, come on, let me show you how it's done.
Hop. Abi şaka mı? Ne gel geri bana bin altın. Dur lan. bin altın çok lan. Evet on altı binden sonra zaten büyük kutu mega kutu büyük kutu mega kutu olay o zaten. Artık son şeylere yaklaşıyorlar. Son round, rastgele ödüllere yaklaşıyoruz.
Time to turn and burn.
Vur. Saldır saldır. Yallah ya bismillah.
Gidiyor abi. Hayt. Ben kör değilim kardeşim. Abi ilk işin bana da alır mı? Öldük. Abi. Adam çalıda. Adam çalıda. Bak. Kimse izlemiyor. Ney? dokuz dakika oldu. on dakika önce geldi. Hadi, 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 hadi.
Oh, did you burn yourself?
Hayt, aldım adamı. Bu sefer azıcık bir, bir şans çıktı yani. En azından şunu bir Allah şu kupayı al yolunu almak için. Bir ortaya kadar bekle. Hadi bakalım. Çalı hepsi aynı konuda herhalde, baksana. Adam oyunu ayarlamışlar. Baksana nasıl gidiyor artık o şey. Artık adamlar kendi harita yapma programlarını harita yapıyorlar. Ha ne güzel. O böyle gidiyor, o böyle gidiyor bak. Tam orta şey. Ben etrafı kolaçan edeyim. Bir şey yok. Ha salak.
So you think you're tough?
Hah. Adam şu çalıdaymış. Ben salak gibi geziyorum. Evet. Bir şey olmaz.
Let me show you how it's done.
on dört bin beş yüz olduk. Tamam. bin altın. Vah, rekor. Evet, bin altınımız oldu. Çüş. Şimdi bununla Pem fulleniyor mu lan? bin iki yüz elli yazıyor çünkü abi. Bakalım hangisi? Poco sekiz seviye yapmayayım. Onu sonra yapacağım. Pem full gel. Hadi hayırlı olsun. Pem de şu an fullendi. Hadi bakalım hayırlı olsun. Bu ne oğlum, şu kırmızı mavi kutusu bir çekiyor. Şey yapalım. Espri sevmiyorum bakın. Espri. Espri. Anlamadıysanız artık ne diyeyim. on bir dakikadır yayın yapıyorum, hiç kimse bakmıyor yayına. Yani herkese açık yapacağım ama.
Gotta secure the bag. Oh, you're tough.
Peki ya onun altıncı, onun altını çok demir vuruyor. Abi öldük. Abi ölmemek için şu an kafayı yiyorum.
Come to Jackie and get some smacking.
Adam beni iki vuruşta alır.
Show some respect.
Aldık da. Aldık işte. Jackie'yi gözden alacağız. Oğlum Jackie'yi de öldüremeyiz.
This is for you.
Bak adam öldürüyor.
Emz bile kaçmaya çalışıyor bak. Şuradan vurulmaz ya. Bak şurada duvar çarpar. Şurada çarpar. Bak şimdi. Geliyor ya. Geliyor, geliyor. Lak. Saldır, saldır. Evet, alamadık ama üçüncü olduk. Aldık yine. Maç iyi gidiyor. Yani şöyle bir şey gitmiyor lan burada. Yani baksana. Ha. Bir saniye, bekle dur lan. Şunları kapatalım. Al işte oyun reset yedi ya. Öldük öldük. İlk la. Ha. Aha öldüm. <laughs> Bak ben size demedim mi öleceğim öldüm diye. Alt yazı yok. Evet, alt yazı kaybettik beyler. Alt yazı diyor ki kardeşim ben gidiyorum. Eyvallah sen yolcuna <laughs> kendine bak. Dedi adam gitti. Alt yazı yok.
I'm shoulder to the holder.
Alt yazı bir vefat olsun. Adamın iki kişi. Adamın herhalde seviyesi bir hilal. Abi şaka. Şuradan. Oy. Vuramadım. Tamam. üç yükü aldı. üç yükü bize biraz, biraz yeterli. Yani. Yarı yedik. Narı böyle üzerine oturduk şu anda şişenin. Yallah.
Yeah, this ain't no glove of love.
Basit adam görmez oldu. Adam bana mı geliyor? Şu an iki kişi beni sıkıştırdı. Ha. Yavaş. Ananı. Ulan. Adam on iki yük oldu lan içeride. Ben alamıyorum. Böyle bir şey alamıyorum. Bakalım.
First we shoot.
<laughs> İki kupa. Sadece iki kupa alabildik kadar. Yani düşün siz. Bir kişi daha öldürdüm mü herhalde aynen on dört on beş diyor oğlum. on dört kişi öldürdü. on dört kişi. Ha, on beş kişi olup salaklaştık iyice. beş kişi mi veriyor? beş kupa.
Now let me show you how it's done.
Kafa gitti oğlum. beş yüz tane işte şey veriyor. Hayır, bunu ölemem. Ben bu botu ölemem. Bilim bot arabası. Kim beni izliyor? Anladım.
Abi mermiye nasıl değdim ya? Kill görevi başlarız. İnşallah bok yoluna yine düşmem de. Hadi aldığım ödül gitmez. Hadi ya.
Come on, let's go, gang.
Nani senin kafanı ya.
Glad you ain't.
Evet artık. Ha. Tamam. üç. Adam. Kendi yolumu gösterirsem mi acaba? Set. Set yani ne olacak? Evet. Cin geldi. Cinci cin.
Hey, I got a job to do.
Ha. Oh ölüyoruz. Sonra saç. Salak. Şöyle ben çalı dolanayım. Daryl. Aynen Daryl Rubik'i öldürdü. Yuh. Ya bir atmayın şunu. Kardeşim yavaş.
I've got you in my sights.
Bir saniye. Şu zaman rahatsız etmeyelim. Nerede bu lan bu? Hah. Sen çıkma. Ha çık aynen çık. Üç kişi var. Erik. Nani. Bey. Adam da kafa yemeye başladı.
Arm gang says hi.
Heh, sonunda be. Adam güzel bir şekilde aldık. O ne lan, bir like geldi. Aha tamam, iki yüz elli geldi, iki yüz elli.
Time to turn and burn.
Tamam. İyi. Oh be. İçim rahat lan böyle. Evet. Bunları nasıl yapacağız? Elmas kalbim tutmacı. Burada bir şey yok. Ne yapsam ben bunları oynayayım. Şey bunlarla bir tane karakter oynayayım. Griff. Griff biraz fazla hafif değil mi lan? Oynamak için. Yani böyle bir kişi saldırmak için.
Don't mess with
Jesse de iyi ama böyle fakat kısa menzil o. İnce menzil, ince uzun menzil işte. Uzun, uzun ince bir yoldayım. Uzun ince bir yoldayım. Allah ölüyoruz. Ah! Topu aldık. Ana ulan top git. Aha Shelly attı. Tamam iyi.
Time to get constructive.
Ya Allah'ım ya bir türlü attım. Lan hayır ya. Heh, sonunda aldık maçı. Su kabiliyetli oyuncumuz. Shelly kabul et Allah aşkına. Ya Allah sizin belanızı versin ya. Ne güzel oynuyoruz, kabul etmedi. Salak. Kaleci bir daha ön, orta oyuncu olmayacağım. Allah'ım Kur'an-ı Kerim basarım, olmayacağım. Hah bırak. Köşeye attım bırakacaksın kardeşim, böyle atacaksın. Oh. Aha. Aa iyi sen nereden haber Emir. Ah alacağım ulan. Ha kayıt koy. Oh evet güzel bir gol. Tamam. Yine bir şey maç şey var. Bakalım. Ee, oynarız öyle ya. Şimdi su basmış madenler Jesse'ye girsem ama. Fazla riskli ama bir de girek. Hadi bakalım. Allah'ın şansıyla. yirmi dakikada yayındayım, kimse bakmıyor. Emir anca geldi reis. Emir reis anca.
We can do this.
Yani çünkü gece çekiyorum yani. Daha gece.
Will I put my
Ay vay be, bin kupa olmuş. Vallahi daha ne dek. Ah. on dört bin beş yüze geldim hatta, hatırlamıyorum da on dört bin beş yüz.
Oldu. Ah. Şuradan. Elması aldım herhalde. Tabii göremiyorum. Çünkü yarım saatte yukarı aşağı bakıyorum. İkiye bir yukarı aşağı bakıyorum. Tabii insan anlamaz. Aha. Mermilere bana <gasps> Allah ah. Ana öldük. Ulan elması al, elması manyak. Adam elması almıyor gidiyor. Gidiyor. Tareti bırak. Geldim an. Lak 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 vur. Hah. Hadi. Abi. Yok böyle bir şey ya. Öldük. Aksesuara basmadım. Hayır. Taret gitti. Taret gitti. Aldık da. Yolumuz açık olsun. Lan. Abi nazar değmeden bir oynasam. Ha? Koş koş. Hadi. Hayır. Ha ha. Hayır. Uy fena aldık. Hayır ya. Hah. Sonunda aldık maçı. Bir nazar değmeden oynayabildim. Bir kere. Aha iki yüz elli geldi. Ne var? Oyun kas lan. iki yüz altın. Bununla karakter upgrade'lenmiyor lan olmuyor. Bir saniye. Allah belanı versin Emir. Geldi gitti salak. Hah bir like duruyor. M P H ne oldu? Ya abi bir bir löp double. Hah. Ha. Hadi. Ya abi. Abi elması al, elması al ha. Aferin. Öldü. Öldürdü. Elması al. Hah, böyle. Uf uf uf.
Hayır ya abi, hayır. Ya bu kadar salak olmaz ya. Adam elması aldı gidiyor. Salaksınız. Ya vallahi bu oyundaki hepsi salak ya. Abi salak. Allah da gidiyor. Hadi bakayım, geçmiş olsun. Sakın çekme. Al elmasa gitti, adam öldük. Al işte öldük ya. Af. Siz, ben ya vallahi yapacağın işinizi be. Hala nasıl alıyorlar? Abi yeter vallahi kanser oldum ya. Bir daha oynamayacağım. Al işte bir oyun böyle oynanmaz. Al böyle oyun daha kötü zaten. Oyun kötü. Kitlesi zaten kanser. Oğlum oyun zaten baştan ilk oyun oynayan kanser. Yok diyor, kısa videolar atıyor. Sonra bir bakıyor oyuna çok izleniyor. Peki niye? TikTok'u çeviriyor YouTube'u. Tabii ki oğlum. Tabii öyle izlenecek. YouTube'un kitlesi zaten sa- sa- saçma salak şeyler dolu ya. Saat on iki zaten. Kaç dakika çekiyorum? yirmi altı dakika. Ben amacım bir beş iki yüz saate video yayın çekeceğim. Ben bir daha çekmeyeceğim zaten. Ayda bir çekerim. Ana direkt öldüm lan. Ha Pem topu attı. Heh iyi, seni atla. Sana helal olsun. Tebrik ederim. Heh. Top gitti. <gasps> Şöyle. Bu kadar şeli olunmaz ya. Şeli alaka. Şey olunmaz yani. Top kaleye gitti. Hadi yolun açık olsun. Allah belanı versin. Böyle rezillik olmaz. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun vallahi. Hah. Sonunda. Oğlum yazıklar olsun diyorum, millet atıyor golü, ben anlamıyorum. Bu nasıl mantıksızlık yani, boz, mantık bozukluğu. Yazıklar olsun diyor. Adam bir saat sonra atıyor golü. Ben <laughs> anlamıyorum oğlum, bu ne? Çok saçma ya vallahi. Yazıklar olsun diyor, bak adam üç tane golü lak atıyor. Bu ne demek yani? At bakayım top. La topu. Ricochet var ya abi, bir de ricochet. Em sen sen abi al al topu.
Ne? Hemen koşmalıyım. Heh, sonunda. Helal. Helal olsun sana. Ver topu. Ya abi top gitti. Abi bu ulti zaten bir şey yaramıyor ki. Sadece piyu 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 yapıyor, ölüyor. Öldürüyor sadece böyle. Hiçbir işlev yok. Zaten taret abi. Ne? Bak size yana atmıyorum. Taret hiçbir işlevi yapmıyor. Tek işlevi şey piyu piyu piyu. O ne oğlum? Bak. Bu ne oğlum? Bu yavaş vuruyor. Çok damage vermiyor. Tek verdiği şey piyu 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 piyu. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Lan ne oluyor?